Ali Çınar, sendeyiz. Amerika'da bu durum nasıl değerlendiriliyor? Yetkililer neler söylediler? Hangi mesajlar verildi? Çünkü bir taraftan da sen de takip ediyorsun. Birçok seyahat program iptal edildi. Amerika'nın da gözü aslında Moskova'da.
Evet, öncelikle iyi yayınlar Çetiner. Amerika Birleşik Devletleri tabii olayın başından itibaren gelişmeleri izliyoruz, takip ediyoruz. Açıklamalarıyla beraber Ukrayna'ya da tam destek bildirgesinde bulunmuşlardı. Tabii haliyle Antony Blinken ki Türk mevkidaşı Hakan Fidan'la da bir telefon görüşmesi oldu. Aynı zamanda G7 Dışişleri Bakanları ile hemen bir müttefik toplantısı. Ardından da Başkan Biden olayların değerlendirilmesi için Fransa, Almanya, İngiltere liderleriyle bir telefon görüşmesi yapmıştı. Tabii genele baktığımızda Biden yönetiminin, ki bugün de düşen haberlerde Amerikan istihbarat birimlerinin çarşamba günü Biden'a Wagner grubunun böyle bir isyan hareketini yapma ihtimalini sundukları belirtildi. Ve Amerikan istihbaratının da...
Şimdi Ali burada bir dakika seni böyle bir dakika durdurayım. Şimdi biz demin sen yayına katılmadan önce Ali Burak Darıcılı, İkbal Hocam ve biz Rus istihbaratı bundan haberdar olamadı mı ya da böyle bir şeyin olabileceği Rus istihbaratı tarafından Putin'in önüne konmadı mı tartışmasını yapıyorduk. Kendi aramızda konuştuk. Ama şimdi sen çok dikkat çekici bir bilgiye vurgu yaptın. Bunun olabileceğini Moskova'da Rus istihbaratı belli ki öngörememiş ama Amerikan istihbaratı önceden Biden'ın önüne koymuş. Yanlış mı anladım, doğru mu anladım?
Doğru Çetin. Aslında Ocak'ta da ki basın toplantılarına katılan birisi olarak John Kirby, Wagner grubunun Rus ordusu ve Rus Savunma Bakanlığı arasında ciddi bir rekabet içinde olduğu ve bunun büyük bir sorun yaratabileceğini de Ocak 2023'te kamuoyuyla paylaşmıştı. Tabii bu süreç boyunca da Biden yönetimi ve istihbarat yakın olarak da Wagner'ın adımlarını ve girişimlerini takip ediyorlardı. Tabii bugün Amerikan basınında yayınlanan bir iddia bu ama Biden yönetimi veya CIA istihbarat birimleri bu iddiayı yalanlamadılar. Ama gördüğümüz Kirby'nin de önceki söylemleriyle istihbarat birimlerinin Wagner'daki böyle bir hareketi önceden aldığı ve bunu Beyaz Saray'a sunduğuyla ilgili. O nedenle çok büyük bir sürpriz miydi Biden yönetimi için? Hayır, ama şunu Biden yönetimi başından beri söylüyor.
Putin'in gün geçtikçe zayıfladığını, ekonomik ve askeri anlamda da güç kaybettiğini, hatta net rakamlarla 100 bin tane Rus askerinin Ukrayna Savaşı'nda hayatını kaybettiğini dile getiriyordu. Ve yaklaşık bir yıl, bir buçuk yıldan beri de Wagner grubuna Biden yönetimi ağır yaptırımlar uyguluyordu. Bu sadece Ukrayna Savaşı'nın içinde değil, hatta Kuzey Kore'nin Wagner grubuna silah sağlayarak Ukrayna'da kullanılması için girişimine bile yaptırım uygulamıştı. O nedenle olaylara hakim bir Biden yönetiminden bahsediyoruz. Peki bugün ne oldu? Bugün de Dışişleri Bakanı,
Ali Çınar, şunu sorayım ben. Şunu sorayım. Biz şimdi tabii buradan bu olanların birinci round olduğunu konuşuyoruz. Sevgili Abdullah Arda, İkbal Hocam da, Ali Burak Hocam da konuşmalarında hep sıklıkla şunu söylediler. Dünden beri bu birinci round. Amerika'da şu an Rusya'da olacakların ikinci round bölümünün nasıl olacağına dair kulislerde konuşulan ya da istihbarat raporlarından medyaya sızan bir bilgi var mıdır?
tabii bugünkü açıklamalar Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın da net açıklamaları Putin'in güç kaybettiği ve bu son olayla da liderliğinin sorgulanacak bir platforma taşındığı ile ilgili Dışişleri Bakanı Blinken birçok Amerikan televizyonuna farklı röportajda bulundu. Yani beklenti şu: Rusya gittikçe zayıflıyor. Hatta Kiev'e bile almaya çalışan Moskova'nın kendini savunmaya durumuna düştüğüyle ilgili açıklamalar geliyor. O nedenle daha aciz bir Putin yönetiminin olacağı ile ilgili orta ve uzun dönemde böyle bir beklenti var. Ama tabii Putin aldığı dersle nasıl bir revizyon veya daha nasıl bir adım atacağı da Biden yönetimi tarafından herhalde görülüyordur veya bununla ilgili de planlar yapılıyordur. Ama yani beklenti Çetiner, daha zayıf bir Rusya'ya gidişat gibi bir beklenti var. Zira Ukrayna'ya da tam desteğini askeri anlamda devam edeceğinin de altı net şekilde vurgulanıyor. Tabii burada manşetlerde çıkan diğer başlık, peki bu isyandan, bu olaydan kim kazançlı çıktı? Kazançlının Belarus Devlet Başkanı olduğunu belirten birçok Amerikalı kaynak var, uzman var. Bunu da ayrı olarak belirtmekte fayda var. Belarus'un liderliğinde bu olayın çözüldüğünü öne çıkaranlar var. Tabii ilerleyen günlerde acaba Putin'in kendi içinde Rusya Savunma Bakanı dahil atacağı adımlar var mı? Bu beklenecek. Ama Biden yönetimi net şekilde bekle gör politikası ama aynı zamanda da istihbarat birimlerini kullanarak içeriden bilgi almaya devam edeceği görülüyor. Tabii NATO Liderler Zirvesi Çetiner geldiği için daha da önemli bir hale geliyor. Son bu yaşanan Rusya'daki olaylarla beraber. Ama yani Biden yönetiminden çok böyle Aşırı büyük beklenti, hani Rusya ile bir pazarlık veya artık Rusya ile bir iş olsun gibi bir beklenti olmasın. Biraz önce değerli bir konumuz nükleer konusuna bahsetmişti bu konuda. Yani ipin ucu zaten kaçmış durumda ABD-Rus ilişkilerinde ama Ukrayna'ya daha da desteğin artarak bu zafiyetten Ukrayna'nın güçleneceği beklentisi Washington DC'de daha çok artmış görünüyor Çetiner.
Peki.